Selamünaleyküm. Yayınımıza hoş geldiniz. Bugün hocamızla ve diğer arkadaşlarımızla birlikte bir ziyaret için şehir dışına doğru yola çıktık. Bu arada yolda giderken tabii kendi aramızda istişareler devam ettiği için birkaç gün önce Cübbeli Ahmet Hoca'nın kendi kanalından paylaşmış olduğu haberle ilgili hocamıza soru sorduk. Bu haberde Cübbeli hocamız Mahmut Efendi Hazretleri'nin kendi ihvanından bazı arkadaşlara göründüğünü ve İstanbul'u bekleyen bir tehlike olduğundan bahsettiğini iletmişti. Bu tehlikenin deprem gibi değil başka bir şey olduğu ama ne olduğu konusunda da çok bir detay olmadığı anlatılıyordu. Böyle olunca da bu konu bize sosyal medyadan da çok soruldu. Biz de hocamızdan rica ettik Rabbimizin izniyle maneviyattan bu konuyla ilgili bir istihare ve istişare yapabilir miyiz diye. Allah razı olsun, o da bizi kırmadı. Bu konuyla ilgili gerekli istişareleri yaptı. Bununla ilgili bir bilgilendirme videosu çekelim istedik. Hazır yolda mola vermişken. Hocam buyurun, söz sizde.
Allah razı olsun. Tabii biz Rabbimden talep ediyoruz. Rabbimin müsaadesi olursa ekran açılıyor. Yani bizim istemiş olmamız o bilgiyi alabileceğimiz anlamına gelmiyor. Rabbime şükürler olsun. Elhamdülillah. Tabii ki Cübbeli Ahmet hocamız böyle bir şey söyleyince biz çok ciddiye alırız. Seviyoruz da kendisini Allah için. Böyle bir şey söylemesinin mutlaka altı boş değildir ve bir sebep vardır veya birçok sebep vardır. Hani biz de ne yapabiliriz? Hani bir şey, bir sıkıntı olacaksa eğer tedbir amaçlı tabii ki takdir Rabbimin. Bunun istiharesini yaptık. İstiharesini yapınca benim yetiştiren hocam değil de asıl manevi hocam huzuruna çağırdı. Ve bulunduğu makamından arka tarafta Ayasofya'yı görünüyordu. Bu konuyu sorduğumda bekletti. Yanında yardımcıları da vardı. Bu konuyla ilgili bilgi istedi. Kendi aralarında istişare yaptılar ve ondan sonraki söylediği şuydu. Bu cemaatle ilgilidir. Mahmud Efendi Hazretleri selam olsun, Allah rahmet eylesin inşallah. Kendine bağlı olanlara, kendi sorumlu olduğu kişilere uyarıda bulunmuştur. Onların içine fitne gelecektir. Fitneyle birlikte sıkıntılar çıkacağı için uyarıda bulunmuştur denildi. Ben de hocam deprem gibi değilmiş. Hani başka bir felaket, doğal bir felaket olabilir ya da benzeri bir şeydir diye yineleme ihtiyacı hissettim. Onlar önde olan cemaattir. Ümmetten de sorumludur. Onların içindeki çatırtı, onların içindeki problem Ümmetin imanını zedeleyecektir. Bundan daha âlâ bir felaket mi ararsınız deyince demek istediğini anladım. Ama şöyle oldu. Neden Ahmet Hoca'ya, hocamıza bunu iletilmesini hani istedi diye kalbimden geçirdim. Bu defa cevap geldi. İnsanların bir sevdiği vardır, bir de en sevdiği vardır denildi. Tabi bunu izleyen kardeşlerimiz anlayacaklardır. Ve anladık ki ümmetin içerisinde bazı fitneler çıkacak, bazı konular olacak. Kim haklı, kim haksız anlayamayacağız. Ama netice olaraktan onların bu hali biraz dışarıda kalan bizlerin imanında çatırtılar meydana getirecektir. Ya da soğuk sulara düşer gibi böyle bir bizi farklı moda koyacaktır. Bu da bir felakettir. Ümmetin imanını zedelemeye veyahut da içinden çıkamayacakları hallere düşmeye, hangisi doğrusu hangisi yanlışdır diye düşünmeye başlayacağız. Gayri ihtiyari uzaklaşmış olacağız. Hal böyle olunca da birlik olma zamanında şeytan yine oyununu oynamış. Şeytan oyunu oynayabilir ama biz Müslümanlar, müminler de buna fırsat vermiş oluyoruz. Bu onun uyarısı olduğunu anladım. Mahmud Efendi Hazretlerine selam olsun. Cübbeli Ahmet Hocamıza da selam olsun. Onları çok seviyoruz. Böyle bir fitneden Rabbim cümlemizi, hepimizi veyahut da diğer bu yolda giden kardeşlerimizin de ya da bir yere bağlı değil ama imanlı hizmet etmeye çalışıyor, kendine göre bir şeyler yapmaya çalışan tüm kardeşlerimizi Rabbim şeytanın fitnelerinden muhafaza eylesin, korusun inşallah. Ancak Rabbim zaten koruyor da biz Rabbimin emirlerine göre hareket ediyor olsak zaten bunlara olmayacak. Şeytan bu fırsatı da bulamayacak. Bu bizlerin gevşekliğinin açtığı alandır. O alanı da şeytan kendine göre haklı olarak dolduruyor.
Bu vesileyle o zaman Mahmut Efendi Hazretlerine bağlı kardeşlerimize de bu uyarıyı iletmiş olalım. Fitnelere karşı, kendi içlerinde veya dışarıda oluşabilecek şeytani oyunlara karşı özellikle dikkatli olmaları gerektiği, tehlikeyi fiziki bir yerden beklemek yerine bu anlamda beklemeleri gerektiğini bir kere daha hatırlatalım.
Şimdi Ahmet Hocamız bu konuyu zaten biliyordur. Fakat şöyle düşünün. Biz şimdi bir cemaatin içinden Ahmet Hocamız veya diğerleri de ayırmak da bize göre yakışmıyor. Yani yine biz kullandığımız cümlelerden bir bölünmüşlüğe zemin hazırlıyoruz. Halbuki böyle olmamalı. Allah-u Teala'nın yolunda gitmeye gayret eden, Efendimiz Aleyhisselam'ın sünnetine uyan, iman etmiş mümin kardeşlerimiz. Bunların hepsi aynı. Ha şu andaki Yönlendiren imam kardeşlerimiz, hocaları farklı olabilir ama amacımız ve hedefimiz aynı bir yerde olduğu için hepimizi bir bütün olarak düşünelim. Diğer yollardan gidenler, tarikatlar, tarikatın içinde değil ama yine imanı yolda gidenlerin hepsini bir bütün olarak düşünelim. Ama buradaki uyarının Ahmet hocamıza gelmesi hasebiyle de bu şekilde konuştuk. Biz hepsini seviyoruz. Diğer tarikatta ehli sünnetlerden bahsediyorum. Seviyoruz. Onların söylediklerini dikkate alıyoruz. Uyarılarını dikkate alıyoruz. Ancak Rabbimin verdiği de bir ilim var. Bu ilmin de haliyle kullanılması gerekir. Verilme sebebi zaten insanlara faydalı olmak için Rabbim kullarına uyarıcı olarak göndermiş. Yani bizim gibi özelliği olan insanları hani emergency yani acil frekans mı diyelim ya da bilgilendirme hattı mı da diyelim. Yani bu şekilde de kulları vardır ve bizim gibi çok çok insanlar var. Herkes bu konuları istihare ettiğinde zaten konuyu anlayacaktır.
Hocam bir de <clears throat> Akbaba Hazretleri hocamızdı yanlış hatırlamıyorsam, küçük şemsiyeler altındasınız, büyük şemsiye altında birleşmeniz gerekir demişti.
Evet, doğru.
Buradaki bahis farklı farklı cemaatlerin kendi içine kapanması ve aralarda boşluklar oluşmasıyla ilgiliydi. Öyle anladık. Onun için hangi yol üzere olursa olsun tüm kardeşlerimize büyük bir şemsiyenin altında birleşmemiz gerektiğini tekrar hatırlatmış olalım bu vesileyle.
Tabii ki. Tabii ki Hazreti Kur'an ve sünnetler, hadisler. Bu da özellikle hadislerle ilgili sahih midir değil midir diyoruz. Bakın bir hadis oluyor, biz kendi içimize de değil mi? Sahih midir değil midir diye, ya böyle olmamalı. Evet, böyle içine sahih olmayan hadisler olabilir başka ama biz bunu söyledikçe hadislerden de şüphe duyarak hareket etmeye başladık. Aslında bunu anlatıyor idi burada. İşte biz Hazreti Kur'an'a ve hadislere sarıldığımızda aslında bu ayrılmış olanların, dağılmış olanların hepsi ortaya çıkıyor.
Evet.
Aslında bunun ilacı ve çözümü bu.
Küçük küçük meselelerden sürekli Müslüman cemaatler arasında reddiyeler oluşmaya başladı. En çok maneviyatın rahatsız olduğu konulardan birisi buydu.
Kesinlikle.
Sürekli ufak farklılıklardan, görüş ayrılıklarından dolayı birbirini kötü anlamda etkiler şekilde konuşmalar, reddiyeler, genel olarak söylüyorum, kişi bazında değil.
Evet.
Şu anda en az ihtiyacımız olan şey bu esasında.
Bunun sebebi ne biliyor musunuz? Bakın şöyle biraz uzatayım, yol üstü durduk ama. Şimdi bazı kardeşlerimiz geliyor, istihare yapıyoruz, ona bir şey söyleniyor. Onu duyan yanındaki kardeşim diyor ki, tamam diyor, anladım, ben de başıma geldi mi diyor, böyle yapacağım.
O anda uyarılıyoruz. Hayır, sen öyle yapmayacaksın. Şimdi bakın, bazı konular vardır ki kişiye özeldir. O kişi onu uygulaması lazım. Bunu genele aldığında olmuyor. Ya demek istediğimi anlatabiliyor muyum? Kısa örnekle anlatayım. Efendimiz Aleyhisselam, çok kısa anlatacağım. Bir zata diyor ki sen diyor abdestini tazele. Diğerine de yeniden abdest al diyor. Diğerine diyor ki senin abdestin var diyor. Niye? İkisi de eşini evden çıkarken vedalaşmış, öpmüş, ayrılmış. Biri genç, gence diyor ki yeniden abdest al. Yaşlı olana da diyor ki senin abdestin var diyor gibi.
Evet.
Yani bazı konular kişinin niyetine göre, yapmak istediğine göre farklılık oluyor. O bir kişiye söylenileni tüm herkese mal etmeye kalkınca bu sefer çatışmalar, çakışmalar oluyor. Bunlar için de sürekli içtihat ve istihare kapılarının açık olması lazım ki açık ama bizdekiler kapalı. Yani bir araya gelmiyoruz, sohbet etmiyoruz, birbirlerimize danışmıyoruz, fikir alışverişi yapmıyoruz ve istiharesini yapmayınca bu defa farklılıklar oluyor. Farklılıkların oluş sebebi de bu.
Şu an itibariyle reddetmemiz gereken tek şey var. Şeytani ordu ve şeytani akımlar.
Tabii.
Bunun dışındaki ufak farklılıkları kendi içimizde hoşgörüyle karşılayarak devam etmemiz gerekir.
Ama bir de şu var. Tarikat şeriatın üzerine koyabilir. Yani benim sınıfıma, dersime geliyorsunuz madem şunu şunu şu şekilde giyeceksiniz diyebilir o sınıfın, o grubun sorumlusu. O şeriata aykırı değilse bu olabilir. Hani bir okula bile gittiğimizde ya arması oluyor veyahut kendine göre bir kıyafeti oluyor değil mi okullarda şu anda? Bu da bunun gibi. Onları da göz ardı etmemek lazım.
Allah razı olsun hocam.
Sizden de Allah razı olsun. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.